Merhaba, hoş geldiniz. Bu haftaki haberlerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Lafı hiç uzatmadan başlayalım. Ancak geçen haftalarda yaptığım duyuruyu tekrar yapayım. Hepsiburada ile bir satış ortaklığı işbirliğim var. Açıklamadaki linkten Hepsiburada uygulamasına gidip herhangi bir alışveriş yaparsanız komisyon geliri kazanabilirim. Bunu duyurmuş olayım. Lafı uzatmadan hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk kategorimiz donanım. Geçen hafta olduğu gibi bu hafta da donanım haberleriyle başlayalım dedim. Zaten çok fazla haber yok. Aslında zaten bu hafta çok fazla haber yok. Onu da söylemek lazım. Kısa süreceğini düşünüyorum. O yüzden hemen başlayalım. Donanım kategorisinin girişini de Intel'le yapıyoruz. Too big to fail. Başarısız olmak için çok büyük. Başarısız olmak için aşırı büyük anlamına geliyor diyebiliriz. Bunu mutlaka bir şekilde duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bu durumu biz Intel için söyleyebiliriz. Intel'in bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda da konuştuk. Bazı sıkıntıları var. Pazardaki durumu sorgulanıyor. Hisse senetleri ciddi manada değer kaybetti. Maddi konularda da zorlanıyorlar. Bu haftaki videoyu almadım ama hadi arada sıkıştırayım. Bazı fabrika yatırımlarını da bayağı ertelemişler. Yani işler iyi gitmiyor. Amerikan devletinin Intel'in şu anki durumunu izlediği, olası bir iflasa, olası bir batışa karşı alınabilecek bütün önlemleri alacağı söyleniyor. Intel batmaz. Hani Intel'in batması çok zor ama neler neler, kimler kimler battı, neden olmasın denilebilir. Intel Amerika için çok önemli bir şirket. Hatta Intel Amerika'nın tartışmasız en önemli şirketlerinden birisi. Çünkü hem işlemci tasarlayıp hem de fiziksel olarak bunun üretimini Amerika'da yapan başka bir şirket yok. Mesela AMD, mesela Apple, mesela Qualcomm, Nvidia. Bunlar çok başarılılar. Bunlar çok başarılı tasarımcılar. Ancak bunlar Tayvan'daki TSMC fabrikasını ürettiriyorlar. Evet, şu an Amerika'ya Samsung'un ve TSMC'nin fabrika, işlemci üretim fabrikaları kuruluyor. Ancak bunlar Amerikan şirketi değil. Intel'in konumu gerçekten özel. Bu şirket hem Amerikan, Amerikan menşeli, Amerikalıların sahip olduğu bir şirket. Hem işlemci tasarım kabiliyetine sahip hem de kimseye bağımlı olmadan işlemci üretim kabiliyetine sahip. Tamam, son işlemcilerini TSMC ürettirdiler ama Intel öyle veya böyle dün zaten hala işlemci üretiyordu. Bir sonraki işlemcileri de muhtemelen kendileri üretecekler. Tekrar TSMC ile çalışmayacaklar. Bu konuda çalıştıklarını ifade ediyorlar. Sırf bu inanılmaz stratejik konumundan ötürü bile alınabilecek bütün önlemler alınacaktır. Böyle bir haber var diyelim. Bu haber hakkında söylenmesi gereken bakıyorum başka bir şey yok. Bir sonraki habere geçebiliriz. Donanım kısmına Intel'le başladık. Bir sonraki haberimiz de yine Intel'den. Yakın vakitte çıkan Lunar Lake ailesini biliyorsunuz. Intel bu işlemcileri mobil cihazlar için çıkartmıştı ve Intel için bu işlemciler ilk. Çünkü Apple'ın M serisi gibi ARM işlemcili cihazlarda gördüğümüz gibi RAM işlemcinin hemen yanında işlemciyle birlikte paketleniyor. Intel'in ileriki işlemcilerde bu yöntemden vazgeçeceği, bu vazgeçmenin sebebinin de maliyet kaynaklı olduğu söyleniyor. RAM'in bu şekilde konumlandırılması güç tüketimi ve gecikme konusunda avantaj sağlıyordu. Intel'in Lunar Lake ailesinin de güç tüketimi fena değil. Tabii ki orada üretim teknolojisinin TSMC ile yapılan işbirliğinin de avantajları var. Yeni mimarinin de avantajları var ama en nihayetinde firmalar verimlilik elde edebilecekleri her noktadan bir şekilde faydalanmaya çalışıyorlar. Bakalım, bekleyelim, bir sonraki işlemcileri görelim. Intel bu yöntemden vazgeçtikten sonra, yeni üretim süreçlerine geçtikten sonra performans artışı, verimlilik artışı ne kadar olacak? Şimdi bir sonraki haberimiz yine Intel'i ilgilendiriyor. Ancak bu sefer AMD ile ve Nvidia ile birlikte ilgilendiriyor.
Intel sunucu tarafında çok güçlüdür. Xeon işlemciler sunucu tarafında çok güçlüdür. Yakın bir vakte kadar da ciddi bir üstünlüğü vardı. Aslında hala üstünlüğü var diyebiliriz. Kullanım olaraktan bahsediyorum. AMD de uzun süredir EPYC işlemcilerini çok başarılı bir şekilde geliştiriyor. Yapılan bir araştırmaya göre AMD ilk defa bu sunucu tarafında gelir olarak Intel'i geçmiş. Grafikte Nvidia'yı da görüyorsunuz. Nvidia'nın satışları da ağ ürünleri tarafındaki satış geliri. Ancak hani burada işlemci olarak bakarsak meseleye AMD'nin satışları Intel'i geçmiş. Bu önemli bir detay çünkü Intel bu sunucu tarafında güçlüydü. Bütün bu hengamenin, bütün bu problemlerin üzerine bir de sunucu tarafını AMD'ye kaybederlerse işler kendileri için pek hoş olmaz. Zaten şu anki durum da pek hoş değil kendileri için. Bir sonraki firmamız az önce konuştuğumuz Nvidia. Nvidia 3.43 trilyon dolar değere ulaşarak Apple'da geçerek dünyanın en değerli şirketi oldu. Nvidia'nın ana işi ekran kartı. Ekran kartı tarafındaki satışları, ekran kartı tarafındaki beklentileri dolayısıyla dünyanın en değerli şirketi oldu diyebiliriz. Olaya biz sadece yapay zeka olarak bakabiliriz. Ancak GPU'nun işin içine girdiği her noktada Nvidia var ve GPU'nun işin içine girdiği her noktada da aslında Nvidia lider. Yapay zekayı buraya koyabilirsiniz. 3 boyutlu modellemeyi buraya koyabilirsiniz. Video düzenlemeyi buraya koyabilirsiniz. GPU'nun girebildiği her yeri buraya koyarsınız. Nvidia burada hem güç olarak hem de yazılım olarak en öndeki şirket olduğu için hisse değerleri uçtu gitti. Ancak hani asıl ana sebep ne derseniz yapay zeka ve yapay zeka tarafındaki beklentiler. Evet, ortada bir yapay zeka var. Yapay zeka çok güzel işler de yapıyor. Ama Nvidia bugüne geldiyse birincisi sunucu tarafında iyi satıyorlar. GPU'yu iyi satıyorlar. İkincisi biraz da beklenti. Hani burada ben size hisse tavsiyesi falan filan vermiyorum ama yapay zeka var. Yapay zekaya dair ciddi bir şey var. Ama bir o kadar da belki daha büyük miktarda da yapay zekaya dair bir beklenti var. Geçen hafta da konuşmuştuk, yapay zekanın %90'ı pazarlama, %10'u gerçek diye Linus Torvalds'ın söylediği bir cümle. Bu cümlenin, bu sözün büyük oranda da bir gerçekliği var. Beklenti çok fazla yapay zeka tarafında. Bu da burada fiyatlanıyor diyebiliriz. Burada tabii şu da var. Hani Nvidia'nın dünyanın en iyi mühendislik şirketlerinden biri olduğu gerçeğini de göz ardı etmememiz gerekiyor. Bu hak edilmemiş bir birincilik değil. Onu söylemek lazım. Şimdi Nvidia'dan bir tane daha haber var ve donanımın son haberi. Nvidia ekran kartlarında ciddiyet derecesi yüksek 8 tane güvenlik açığı bulunmuş. Bu açıklarla sisteme tam erişim elde edilebildiği, veri sızdırılabildiği ifade ediliyor. Eğer bir Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız yazılım güncellemesini kontrol etmeniz tavsiye ediliyor. Bunu da buradan ben duyurmuş olayım. Bu haber hakkında öyle çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Şimdi bir sonraki haberimiz, bir sonraki kategorimiz telefon kategorisi, mobil kategori. Bunun da ilk haberi IMEI kayıt ücreti ile ilgili. Yeniden değerleme ücretinin 43,93 olmasıyla birlikte IMEI kayıt ücreti 45.614 TL olmuş. Ben bu IMEI kayıt işini bir kenara bırakıyorum. Hani böyle bir şeye ihtiyaç duymamızı bir kenara bırakıyorum. Fiyatı da bir kenara bırakıyorum. Bizim aslında burada vergileri konuşmamız gerekiyor. Şimdi amiral gemisinden vergi alınabilir. Yani iPhone'un olsun vergisi %100. Samsung'un en tepe cihazının, Vivo'nun en tepe cihazının, Xiaomi'nin en tepe cihazının, Honor'un en tepe cihazının, yani pahalı cihazların Vergisi olabilir. Ama 20 bin liralık cihazda da %100 vergi var. 30 bin liralık cihazda da %100 vergi var. Şöyle düşünün, 20 bin liralık bir cihazda %100 vergi değil de %50 vergi olsa siz o ürünü 15 bin TL alsanız iyi olmaz mı? Çünkü daha iyi cihazı daha ucuza almak demek, daha iyi cihazı daha uzun süre kullanmak demek. Şimdi gidiyor bir kişi, bütçesi kısıtlı vesaire, bir cihazı alıyor ama belki ihtiyaçlarını karşılamıyor. Ama belki ömrü uzun olmuyor. Şunu da konuşmak lazım. Yani 5-6 bin liraya satılan cihazların öyle çok bir ciddi olur var mı? Evet, bunlar kullanılır. Güzel cihaz seçerseniz kullanırsınız. Ama normal mi yani bu fiyatlar? Bu vergilendirme sizce normal mi? Normal değil dediğinizi duyabiliyorum. Hiç bağırmayın bana oradan. Asıl bizim burada konuşmamız gereken şey vergi. %100 vergi olmayacak. %50 vergi olacak. Kimse ya amiral gemisinde yine olabilir. iPhone'da olsun, Samsung'da olsun, yani firmaların Honor'da olsun, Vivo'da olsun, hadi hepsinin ismini sayalım. Xiaomi'de olsun. En üst tepe segment cihazlarında %100 vergi olabilir. Üst segmenti alacak adam da vergiye katlansın. Örnek. Hani bu kadar çok olmaması gerekiyor ama hadi biz vergi koyacağız dedik. Ancak bu orta segment cihazlarda, orta halli cihazlarda vergilendirme işinin bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün, 30.000 TL gerçekten çok güzel cihazlar var. Hakikaten çok güzel cihazlar var bak. Amiral segmente yakın demeyelim ama inanılmaz beklentileri olmayan insanlar için gerçekten çok güzel cihazlar var. Tırışkadan cihazlar değil. S24F, 13T Pro, Honor 200 Pro bunlar tırışkadan cihazlar değil. Bu cihazları 30.000 TL yerine 25.000 TL alsak, 24.000 TL, 23.000 TL alsak o fiyata telefon alan bir kişinin çok uzun süre telefon ihtiyacı olmaz. Bu sebepten ötürü özellikle düşük bütçelerdeki vergilerin düzenlenmesi gerekiyor. Düzenlenir mi derseniz hiç bana sormayın onu, ben pek sanmıyorum, onu söyleyeyim. Özellikle şunu söylemek lazım. Bu 8-10 bin TL civarında gezinen cihazların en azından vergisi düşürülse çok iyi olur. Mesela 13.000 14.000 TL satılan bir cihaz şöyle 11.000 10.000 TL'ye gerilese gayet hoş olur. Çünkü o fiyat bandında da iyi cihazları alabiliyoruz bir şekilde. Şimdi bir sonraki haberimiz bir tane tablet haberi. Tablet satış rakamları. IDC bir rapor yayınlamış. Rapora bakarsak genel olarak tablet satışları geçen senenin 3. dönemine göre %20.4 artmış. Ciddi bir rakam. Bir önceki dönemde 32.9 milyonmuş. Bu dönemde 39.6 milyon olmuş. Listenin birincisi tahmin edebileceğiniz gibi Apple %31.7'lik pazar payıyla, ancak kendi pazar payını büyütme konusunda ciddi bir başarı elde edememiş 1.4. Samsung yine tahmin edebileceğiniz gibi %17.9'la ikinci. Burada Samsung pazar payını %18.3 büyütmüş. Burada dikkat etmemiz gereken iki tane firma var. Birisi Amazon, öbürü Huawei. Amazon kendi payını %111 büyütmüş. Huawei kendi payını %44.1 büyütmüş. Amazon'u ne kadar konuşmaya gerek var? Kindle'ları ne kadar tablet olarak ele alıyorlar onu bilemiyorum ama burada önemli olan konu Huawei. Huawei'nin bu kadar ambargoya rağmen tabletlerini bir şekilde satabilmesi çok çok önemli rekabet için. Ben HarmonyOS Next'i acaba tabletlere ne zaman globale getirecekler onu merak ediyorum. Huawei uygulama işini çözerse yürür. Uygulama işini çözerse bir ışık veriyorlar. Şu hali bile Huawei'nin böyleyse uygulama meselesi çözüldüğünde acaba nasıl olacak? Şimdi hiç uygulama meselesi çözüldü, şöyle yöntem var, böyle yöntem var demeyin. Huawei'nin bunu kendi işletim sistemiyle düzgün bir şekilde çözmesi gerekiyor. Huawei'nin kendi işletim sistemiyle globale çıkması gerekiyor. Şimdi bu haberi geçtikten sonra üzerinde daha fazla konuşulmaya değer bir şey yok. Bir sonraki firmamız Apple. Apple'ın ilk haberi de iPhone 14 Plus'tan. iPhone 14 Plus'ın kamerasıyla çekilen fotoğraflarda ön izleme sorunu oluşabiliyormuş. Apple buna dair bir onarım programı başlatmış. Siz de eğer iPhone 14 Plus kullanıyorsanız cihazınızın seri nosuyla acaba cihazınız sorunlu olan seriye dahil mi diye kontrol etmeyi bir düşünebilirsiniz. Bunun ben size haberini vermiş olayım. Bunun dışında söylenebilecek bir şey yok. Apple'dan diğer haberimiz iOS'tan. iOS 18.2'de Battery Intelligence adında bir özellik gelecekmiş. Bu özellikle birlikte cihazın şarjının tamamlanmasına ne kadar süre olduğu gösterilecekmiş. Intelligence kelimesi geçtiğine göre bu özelliği sadece Apple Intelligence destekleyen cihazlara verebilirler ve pek hoş olmaz bu kadar basit bir özelliği bu şekilde segmentasyona uğratmaları. Ancak Apple bunu yapar mı derseniz aranızda hiç yok o kadar da değil diyebilecek bir arkadaşımız var mı? Ben size sorayım, yorumlarda bunun yorumunu yapmak size kalmış. Bundan sonra bir sonraki habere geçersek Endonezya'da Apple'ın bazı ürünlerinin yasaklandığını söylemiştim. Yatırım meselelerinden ötürü. Apple 10 milyon dolarlık bir yatırıma ikna olmuş. Endonezya'da bu yatırımı yapacakmış. Apple bu meseleyi bir şekilde çözer demiştim ama zor yoldan da olsa çözmüşler. Hani amayı oraya koymaya gerek yok. Endonezya hükümeti başarılı olmuş diyebiliriz. Kendilerini tebrik ederiz mi diyeyim? Ne diyeyim? İlginç bir haber. Üzerine çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Zaten yeterince net. Şimdi bir sonraki habere geçersek Apple'ın Avrupa Birliği'nden ceza yemesi gündemde. Spotify'ın bir şikayet üzerine gelişiyor. Mesele şu. Mesela siz Spotify'ı App Store'dan indirdiniz. Üzerinden bir alışveriş yapacaksınız. Orada Apple'ın bir payı oluyor. %30'luk pay. Veya hani firmayla anlaştıysa bilemem. Bir de siz Spotify'ın sitesinden bu satın alımı yapabiliyorsunuz. Oradan yaptığınızda Apple'ın komisyonu olmayacağı için ya firma daha fazla kazanacak aynı fiyat bırakırsa veya daha ucuza satabilir kullanıcıya. Apple'ın bu yönlendirmeleri kısıtlamaya dair hareketleri soruşturma konusu olmuş. Apple'ın buradan ciddi bir ceza yiyebileceği söyleniyor. Cirosunun %10'u falan, küresel cirosunun %10'u falan filan deniyor. Ben açık konuşmak gerekirse bu kadar büyük bir cezayı Apple'a kesebileceklerini pek düşünmüyorum. Ancak bu konudaki gelişmeleri takip edelim. Bir sonraki haftalarda eğer başka bir gelişme olursa tekrar ben burada yer veririm. Bunların dışında bu haber hakkında konuşulması gereken bir şey yok. Bir sonraki habere geçelim. Şimdi bir sonraki haberimiz aslında tam bir Apple haberi değil ancak macOS haberi. Reddit'te bir kullanıcı emülatör üzerinden macOS'u çalıştırmış. Galaxy A serisi bir cihaz üzerinden. Aslında buna şaşırmamak gerekiyor çünkü bizim cebimize taşıdığımız telefonlar bildiğimiz bir bilgisayar. Hatta şunu söylemek lazım. Apple rahatlıkla hiç zorlanmadan bir iPhone'un üzerinde macOS'u çalıştırabilir. Çünkü zaten iPhone'daki örnek görüyorum A17 Pro ile A18 ile A18 Pro ile iPad Pro'daki M4'ün farkı yok. iPad Pro'nun üzerinde, M4'ün üzerinde, M2'nin üzerinde hem iPadOS çalışıyor hem de Mac'lerde macOS çalışıyor. Zaten bunların mimarileri de aynı. Hepsi ARM mimarisine sahip işlemciler. Arada bir fark da yok. Biz bugün telefonlara birer minik bilgisayar desek yanlış olmaz. Zaten biz bunun bir diğer örneğini de Qualcomm'un X Elite işlemcisiyle gördük. X Elite'in 8 Elite'le veya 8 Gen 4'le mimari açıdan bir fark yok. ARM mimarili işlemciler bunlar. Bu sebepten ötürü dediğim gibi telefonlara birer bilgisayar diyebiliriz. Ben telefonlardaki emülatör meselesinin gelişmesini istiyorum ve son vakitlerde özellikle cihazların güçlerinin artmasıyla birlikte emülatör meseleleri daha bir hızlanmaya başladı. Özellikle Android tarafında emülatörle oyun oynamak istiyorsanız ciddi seçenekler var. Cihazlar, eğer güçlü bir cihazınız varsa iyi de performans veriyor. Hiç azımsanmayacak bir performans veriyor. Bu konulara ilginiz varsa bir bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bir sonraki firmamız Samsung. Samsung tarafından da S25'ten haberler var. İki, nereden baktığınıza göre 3 tane haber var. Öncelikle ilk haberle başlayalım. S25 Ultra'nın 8 Elite ile benchmark sonucu, Geekbench sonucu sızmış. 3148'e 10.236 gibi A18 Pro'yu geçen ciddi bir skor ortada var. Zaten biz 8 Elite'li bir cihazın böyle olmasını bekliyoruz. 8 Elite'in Samsung için biraz daha overclocklanmış versiyonu gelebilir. Lansman geldiğinde zaten göreceğiz. Bir diğer sızıntı kılıflardan, daha doğrusu kılıfların görüntüsünün sızmasıyla cihazların görüntüleri sızdı. S25 ile S25 Plus'ın tasarım aynı. S25 Ultra'nın tasarımı Note 5'in çerçevesiz haline benzemiş. Bu görüntüyü, bu tasarımı ben beğendim. Bir fiziksel olarak elime alıp denemek de isterim. S25 serisinden açık konuşmak gerekirse çok fazla şey ben maalesef bekleyemiyorum. Çünkü kamera tarafında bir geliştirme olacak mı? Yok. Ekran tarafında ciddi bir geliştirme olacak mı? Ekran parlaklıkları artabilir. Ancak S24 Ultra'daki Gorilla Glass Armor düz modellere gelir mi? Meçhul. İşlemci tarafında hatırı sayılır bir güçlendirme olacak diyebiliriz. Bu seneki S25 serisi de S23'ün S24'ün rafinesi olarak gelecek desek yanlış olmaz. Şimdi geçen hafta konuştuğumuz bir haber, Samsung S serisinin demeyelim ama Galaxy markasının itibarından pek hoşnut değilmiş. Bu sebepten ötürü yeni çıkış yolları arıyormuş. Bu sefer de deniyor ki S25 serisiyle birlikte Galaxy adı gerçekten terk edilebilir. Yani bu ihtimal kesinleşiyor. Bir önceki videoda dediğimi tekrar söylemek istiyorum. Samsung önce bir yapması gerekenleri yapsın. Kutuya adaptörü koy. Apple koymadıysa. Pili büyüt. Büyütenler var. Kamera sensörünü büyüt. Büyütenler var. Cihazlar arasındaki segmentasyonu azalt. Yani S25 veya S24. Bunlar tırışkadan cihazlar değil. Bunlar düz iPhone değil. Düz cihazlarla Ultra'ların arasının bu kadar açılmasını ben mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Arada hiç mi segmentasyon farkı olmasın? Arada hiç segmentasyon farkı yoktu arkadaşlar. S7'ye bakın, S7'ye bakın, Note 7'ye bakın. Bunların kameraları aynı, işlemcileri aynı. Fark yok. S8'e, Plus'a, Note 8'e bakın. Ana kameralar aynı, işlemciler aynı. Note 8'in bir 6 GB RAM vardı. S9 serisi öyle. S10, Note 10 serisi öyle. S20 Ultra serisinde bir açılma oldu ama S20 Ultra ile Note 20 Ultra birbirine yakında. Yani şey değil, böyle bir ayrım yoktu. Biz bu ayrımı S21 serisinde gördük. S20 serisinde gördük de diyebiliriz. Daha önceden böyle bir ayrım yoktu. Bu kadar sert ayrım yoktu. Samsung'un şu an düz iPhone Pro'lara karşı ciddi bir cevabı yok. Düz S25 cevap mı? Sizin iPhone 16 Pro dediğiniz cihaz Pro Max ile aynı cihaz boyut dışında. Ama S24, S24 Ultra ile aynı cihaz değil. Kamera eksik, işlemci farklı, RAM farklı, ekran farklı. Evet, ekranlar farklı. Aynı paneldir. Aynı panelin daha düşük çözünürlüklüsüdür. Ama ön taraftaki cam farklı. Gorilla Glass Armor var, yansımaları engelleyen. S24'te yok. S24 Ultra'da var. Samsung'un öncelikle S serisinde yapması gereken çok şey var. Ondan sonra hani acaba bizim markamızın itibarı düşük mü diye tartışabilirler. Bir de şöyle bir durum var. Yine geçen hafta söyledim. Arkadaşlar yani o marka meselesi değil, o Android meselesi. Yani açık konuşmak lazım. Daha önce de söyledim. Adam iPhone istiyor. Adam iOS istiyor. Android'i istemiyor. İsterse Allah'ım can olsun. İsterse en tepe Android olsun. İstemiyor Android'i.
iPhone istiyor. Farklı bir şey istiyor. Android'i istemiyor. 100 dolarlık Android de var diyor. 200 dolarlık Android de var diyor. Samsung'un 200 dolarlık ürünü de var diyor. Bu algıyı kırmaları böyle isim değişikliğiyle zor. O Android değişmeden algı kırılır mı ben bilmiyorum. Tabii ki benim konuştuğum topluluk çok katı bir topluluk. Onu da bir kenara koymak lazım. Ha, çok katı bir topluluk diyorum. Vazgeçmiyorlar alışkanlıklarından diyorum ama sayıları da az değil. Haklıdır, haksızdır. Bence haksızlık payı da yok. Yani Apple'ın cihazları düzgün. Bir şey alıyor ve ciddi bir şey alıyor. Niye iyi olanı değiştirsin? Belki diğer taraftaki biraz daha iyidir ama niye riske girsin? Bu mantıklı bir hareket olarak kabul edilebilir bana göre. Şimdi bir sonraki firmamız Realme. Realme GT7 Pro'nun tanıtılması bekleniyordu. Tanıtıldı. Normal olarak tahmin edebileceğiniz gibi 8 Elite işlemcisiyle geliyor. Ana kamerası IMX906. Biz bu sensörü Honor 200'de de görmüştük. 1/1.56 inçlik bir sensör. Hatta A55'te de muhtemelen IMX906 var. 8 Elite'li bir cihaz için öyle çok yüksek bir sensör değil. Bunu söylemek lazım. Cihaz 6500 mAh pille geliyor. Çok çok iyi bir değer. Bu cihazın ilginç tarafı IP69 suya dayanıklılığı. Benim baktığım kadarıyla basınçlı ve sıcak suya dayanıklılığı varmış IP69'un. Suya daha dayanıklı. Çok karıştırmaya gerek yok. Fiyata gelirsek 12.256 için 520 küsür dolar civarından başlıyor. Bu ürün Türkiye'de de satılacak. Bu 520 dolara aldanmayın. Bu Çin fiyatı. Globalde o fiyat fişekleyecektir. Türkiye'ye belki güzel bir fiyatla gelebilir. Güzel bir fiyatla gelmese de fiyatı düşebilir. Bekleyip görmek gerekiyor. Güzel bir fiyatla gelmese bile alternatif alternatiftir. Onu da söylemek lazım. Şimdi bir sonraki firmamız Huawei. Huawei Mate 70 serisi bu ay tanıtılacak. Huawei tarafından açıklandı. Bazı tasarım görüntüleri de sızmış. Ben tasarımı beğendim. Hakikaten beğendim. Bu cihazlar ayrıca muhtemelen HarmonyOS Next'te çıkacak. Bu cihazlar HarmonyOS Next'te çıkarsa bir sonraki P serisi de HarmonyOS Next'te çıkar. Ki çok yüksek ihtimalle böyle olacak. Biz globalde HarmonyOS Next'te bir sonraki P serisiyle, Mate serisi globale çıkmayabilir ama bir sonraki P serisiyle görebiliriz. Bekleyip görelim. Size sorayım. Huawei cihazların geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? HarmonyOS Next ne kadar hızlı global açılır? Uygulama desteğini ne kadar kısa sürede halledebilirler? Bunu sormuş olayım. Şimdi mobil haberlerini bitirdik. Mobil haberlerinden sonra bir sonraki kategorimiz yapay zeka. Muhtemelen sosyal medyada görmüşsünüzdür. Yapay zeka Minecraft üretiyor diye. Yapay zeka ile Minecraft oynama diye. Ben size olayı anlatayım. AdChat ve Descartes adlı iki şirket ortaklık yapıyor. Bu iki şirket Oasis adında bir yapay zeka modeli oluşturuyor. Bu modeli de AdChat'in ürettiği bir ASIC üzerinde çalıştırıyorlar. ASIC dediğimiz şey bir işi çok iyi yapmak için tasarlanmış devre desek yanlış olmaz. Siz bu Oasis modeliyle yapay zekanın oluşturduğu görüntülerle Minecraft oynuyorsunuz. Stable Diffusion'ı veya görüntü üretme yapay zekalarını biliyorsunuzdur. Bir komut girersiniz, görüntü oluşturur. Bu da o kadar hızlı görüntü oluşturuyor ki, oyuna uygun o kadar hızlı görüntü oluşturuyor ki siz oyun oynuyormuş gibi yapay zekayı kullanıyorsunuz. Çok ilginç ve çok güzel bir haber. Modeli burada ASIC üzerinde çalıştırdıkları için ona göre de bir güç tasarrufu, ona göre de bir verim oluyor. Çünkü ASIC dediğimiz şeyler zaten dediğim gibi bir işi çok iyi yapmak için tasarlanmış devreler. Bakalım ileride biz bu tarafta neler göreceğiz?
Bunun dışında şöyle bakıyorum, konuşulması gereken başka bir şey var mı diye. Bu haber hakkında konuşulması gereken başka bir şey yok. Bir sonraki habere geçelim. Şimdi bir sonraki haber OpenAI'dan. Sam Altman chatgpt 5'in bu sene gelmeyeceğini duyurmuş. Aslında bir nevi chatgpt 5 gel desek yanlış olmaz. O1'i biz GPT-5 olarak kabul edebiliriz. Aranızda O1'i kullanan var mı diye sorayım. Ben Plus üyeliği almadım. 4O'dan çok memnunum. 4O'nun çok güzel işler ortaya çıkardığını düşünüyorum. Şunu da sorayım. Aranızda acaba yapay zekayı aktif şekilde kullananlar var mı? Hangi konularda kullanıyorsunuz? Merakla bekliyorum ben GPT-5'i. Ücretsiz olarak sunmalarını merakla bekliyorum. Yakın bir vakitte para verip alır mıyım onu bilmiyorum. GPT-4, GPT-4 artık nasıl telaffuz etmek isterseniz edin. O bile gayet güzel bir iş çıkartıyor şu an bana göre. Lafı burada bitirmeyelim. Başka bir haber daha var. Chat.com alan adını OpenAI satın almış. Artık siz bu alan adının tarayıcıya girdiğinizde direkt ChatGPT'ye gidiyor. Bu kadar bilinen bir ismin, bu kadar bilinen bir terimin doğrudan ChatGPT'ye yönlendirmesi gayet güzel olmuş. Güzel bir pazarlama faaliyeti olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yapay zeka haberlerini bitirdik. Birkaç tane kategorisiz haberimiz var. İlk haberimiz Microsoft'tan. Windows 10'un güncelleme desteği Ekim 2025'te son buluyor. Microsoft normal şartlarda yapmadığı bir şey yapmış. 30 dolara normal kullanıcılara bir senelik güvenlik güncelleştirmesi paketi satacakmış. 30 dolar kabaca 900 lira 1000 lira yapıyor. Niye böyle bir şey yaptılar derseniz normalde bunu son kullanıcıya yapmıyorlarmış. Windows 10'un çok fazla kullanıcısı var. Windows 11'e geçmeye direniyorlar. Haklılık payları da var. Bunun bir sebebi de var. Sebebi şu: eski donanımlar Windows 11'e geçmekte donanım kısıtları dolayısıyla sorun yaşıyor. Windows 11 çok mu kötü? Değil. Ama siz dediniz çıktınız Windows 11 son işletim sistemi olacak. Sonra döndünüz Windows 11 diye bir şey çıkardınız. Onun da ben hala bazı yerlerini tablet arayüzüne benzetiyorum. Yıllardır kullanılan, değişmemiş bazı şeyleri değiştirmesi hiç hoşuma gitmiyor. Kullanıcılar da haliyle bu meseleden mutsuz. Microsoft da demiş ki ben bunları Windows 11'e geçiremiyorsam bari paralarını alayım. Var mı aranızda 30 doları verecek, ben size sormuş olayım. Microsoft son vakitlerde ne yapsa ortaya tepkiyi alacak bir şey çıkıyor. Recall meselesi böyleydi. Bu mesele böyle. Hatta bir ara denetim masasını kaldıracağız demişlerdi. O da tepki çekmişti. Microsoft'un boş işleri diyelim ve bir sonraki habere geçelim. Şimdi bir sonraki haberimiz bir ürün hakkında. Power Over Skin adında bir deri üzerinden güç adında bir ürün ortaya çıkmış. Deri üzerinden elektrik iletimi sağlanmış. Bir tane verici var ve alıcılar var. Elektrik iletmek istediğiniz ürünler var. Özellikle sensörler için ciddi bir gelişme. Zaten gösterdikleri örneklerde de vücut sıcaklığını ölçen bir sensörü çalıştırıyorlardı. Bunu ileride kalp ritmi olarak görebilirsiniz. Belki sürekli kan şekerini ölçen bir ürüne güç vermek için kullanılabilir. Bu geliştikçe sağlık tarafındaki örnekleri muhtemelen göreceğiz. Bunun ciddi örnekleri çıkarsa, gözüme çarparsa tekrar konuşuruz diyelim. Bunun dışında haber hakkında söylenmesi gereken bir şey yok. Bir sonraki haberimiz, son iki haberimiz yasaklar hakkında. Kanada TikTok'un işletmelerini kapatmasını emretmiş, işletmelerini yasaklamış. Kullanıcılar hala TikTok'u kullanabilecek ancak TikTok işletme olarak Kanada'da bulunamayacak. Bu kararın ulusal güvenlik gerekçesiyle alındığı ifade ediliyor. Çin batılı şirketlere çok fazla şey davranmıyor, çok fazla yumuşak davranmıyor. Çin'deki yasakları zaten duyuyorsunuzdur. Hani bu sebepten ötürü bu haber hakkında yorum yapmak zor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz diyelim ve bir sonraki habere geçelim. Bir sonraki haber yine yasaktan. Avustralya'nın 16 yaşından küçüklere sosyal medyayı yasaklaması bekleniyor. Yasak katı olacakmış. Ebeveynin izni olsa bile 16 yaşından küçüklere bu yasak olacakmış. Bunu sıkı şekilde denetleyeceklerini söylüyorlar. Biraz garip, hani toptan yasaklarız falan filan da. Sosyal medyadaki içeriği insanlar üretiyor. Olmayan bir varlık üretmiyor. Kişilere, çocuklara doğruyu yanlışı ayırt etme becerisini kazandırsak, hayata karşı daha dirençli bir hale getirsek böyle toptan yasaklamaktan daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Söylediğim gibi sosyal medyada içeriği insanlar üretiyor. Tabii ki toptan masum bir yer değil. Ancak hani 16 yaşından sonra girmeyecek mi sosyal medyaya? 16 yaşından sonra bir şey görmeyecek mi? Belki şunu diyebilirsiniz. Küçük yaştayken doğruyu yanlışı ayırt etme becerisini kazandırmak biraz zor. Belli bir yaştan sonra bir şeyleri algılaması daha kolay oluyor. Bilemiyorum, hani bu konularda çok ciddi bir bilgim yok. Çocuk yetiştirmişliğim de yok. Bu konuda söyleyecek bir sözü olan varsa bugün sizi çok yoruma davet ettim. Yorumda yazarsınız. Bunun dışında bu haber hakkında söylenmesi gereken bir şey yok. Bununla birlikte bu haftaki haberlerin sonuna geldik. Kısa mı oldu uzun mu oldu bilmiyorum. Kesip biçeceğiz, montajlayacağız. Bakalım nereye kadar düşecek. Videonun başında söylediğim gibi Hepsiburada ile satış ortaklığı işbirliğim var. Açıklamadaki linkten Hepsiburada uygulamasına gidip uygulamadan herhangi bir alışveriş yaparsanız ben komisyon geliri kazanabilirim. Bunu not düşmüş olayım. Herkese teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.